Yes bitches. Evet. Arkadaşlar, bugün sizle Avustralya'da ne yapıyoruz? Bugün yeni yılı sizden önce giriyoruz. Şimdi eğer bunu becerip yükleyebilirsem bir iki saat içerisinde, yani ortalama sizden beş altı saat önce, yılbaşına girmenizden beş altı saat önce Avustralya'da yılbaşına girme videosu olarak yüklenmiş olacak. Eğer bir sorun yaşamazsak, tabii yaşarsak olmayabilir. Kimlerleyim diye sorarsanız, bugün sıkıntılı bir kadrolayım. Yanımda Pita var, Mücahit ve Ceren. Dört kişiyiz. Pita, say hi to my friends.
Hi.
Pita, Mücahit'in kız arkadaşı. Kendileri önden koştura koştura gidiyorlar. Şimdi size havai fişekleri vesaire göstereceğim. Bu geceyi beraber şu tayfada, onlar story çekiyorlar. Bu tayfada size bu gecenin devamını göstereceğim. Bu, bu şimdi kayıt, kayıt dışı, bunu YouTube'a atmayacağım ama bize, bize anı olsun yani.
Ya bize hatıra olsun.
So I'm going to do two type of video.
Okay, what kind of video?
One, one is, one of them is going to be on YouTube.
Geç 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 Mücahit bekleme. Okay.
Other one is not going to be on YouTube. It's for our memory, you know.
All right. Okay, okay. <laughs>
Yani bunu YouTube'a yüklemeyeceğiz efendim. Ama Avustralya'da
Avustralya'da.
Avustralya'nın klasik yılbaşı nedir diye sorarsanız havai fişekleri izleyeceğiz bu tayfa. Ha, bak oradan benim hakkımda yine <laughs> benim dikkatimi dağıtıyor burada. Size havai fişekleri çekeceğim efendim. Burada belli başlı böyle izlenebilecek noktalar var. Onlardan birine gidiyoruz. Birisi Dockland, öteki Flagstaff Garden, South Bank. Yani dışarısı şu an acayip kalabalık. Bir yarım yirmi dakika falan var havai fişekleri. Gece on iki. Yani şöyle bak karşı göstereyim. Şuradan yığınla insan gidiyor izlemek için. Ana baba günü yani. Bakalım çekebilirsem ne kadar çekebileceğiz.
Herhalde.
Bak şimdi kalabalığa bak.
Kadar değil. Şu en
Şu an herkes havai fişek izlemeye doğru yürüyor.
Aga, aga ne oluyor aga? Çok şey. Ya aşırı kalabalık. Bak. Şimdi gösteriyorum size kalabalığı. Yani Mücahit çok çok tuhaf bir ortamdayız. Nasıl böyle bir ortama böyle bir ortama nasıl düştük bilmiyorum ama karşıya geçmeye çalışıyoruz. Çok yoğun. Herkes köprüde kalmaya çalışıyor. Şimdi bir de böyle nehir kenarında böyle mekanlar var. Bilmiyorum sesim çıkıyor mu ama bir yandan da böyle etrafta millet havai fişekleri bekliyor.
Oh yeah. Let's hold on, everybody.
Herkes havai fişekleri bekliyor bir yandan. O yüzden o yüzden çok kalabalık, çok gürültülü. Böyle rastladıkça çekmeye çalışıyorum. İnşallah net çıkıyordur. Akşam olduğu için ışık vesaire tabii yok güzel. Artık olduğu kadar. Geri sayımları vesaire çekeceğim hepsini. Şimdi kaçırmak istemiyorum. Şimdiden başlattım. Çünkü birazdan geri sayacak insanlar. Bir şey diyeyim, geçen sene de evet, şimdi böyle başladı. Bir on on beş dakika sürüyor bu. Bütün yüksek binaların tepelerinden vesaire havai fişekler.
Evet. Arkadaşlar size ya geçen sene de burası çok kalabalıktı ama bu sene aşırı saçma sapan bir kalabalık var. Bir de yollara aptal salaklar çökmüşler, yollara oturuyorlar yollarda mal gibi. Yol geçme yolu yani, anladın mı? Buraya salak gibi çöküp köprüden şey izleyeceğim diye çok sıkışık vesaire derken yani sonuç olarak çok da çekemedim. Ana baba günü izleyeceğim. Geçen sene de çok şey kalabalıktı ama böyle rezalet bir kalabalık yoktu yani. Bu sene saçma sapan kötü bir kalabalık var yani. Anlamadım, bu kaos yani, anladın mı? Aynı yere gidiyoruz. Adamlar bizi ittiriyor. Diyorum ki aynı yöne gidiyoruz. Niye birbirimizi ittiriyoruz? Adam gibi düzgün ilerleyin. Kaos yani. Bak şimdi açıldı biraz da. Şimdi biraz rahatladı da. Çok kalabalıktı yani. Sonuç olarak efendim durum bu. Durumlar böyle. Size kabaca bir yılbaşı nasıl oluyor ortalıkta göstermek istedim ama çok kalabalık. Hani bundan daha fazlasını yapamayacağım. O yüzden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum.